Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Ocak Pazartesi iki bin yirmi iki iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki tahmin videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P gruplarımız var. Gruplarında kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyip başarımın ortalama yüzde seksenden aşağı olmadığını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Gruplara katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Netice itibariyle kararı verecek olan sizlersiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabiliyorlar. Saat on beşte Türkiye Efeler Ligi Voleybol Ligi'nde Kızıltepe kendi evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Galatasaray ligde altıncı sırada yer alıyor. Oynadığı on beş karşılaşmada sekiz galibiyet, yedi mağlubiyet aldı. yirmi dokuz set kazanırken yirmi sekiz set kaybetti. yirmi beş puan toplamayı başardı. Galatasaray'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Bursa ile oynadı ve Bursa'yı kendi evinde üç sıfırlık skorla mağlup oldu. Kızıltepe ise Efeler Ligi'nde sekizinci sırada yer alıyor. Oynadığı on beş karşılaşmada Kızıltepe yedi galibiyet, sekiz mağlubiyet aldı. yirmi altı set kazandı, yirmi sekiz set kaybetti, yirmi bir puan toplamayı başardı. Kızıltepe'nin son beş karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Altekma ile oynadı. Altekma deplasmanda üç sıfırlık skorla mağlup oldu. Kızıltepe Galatasaray Efeler Ligi'ndeki karşılaşmayla ilgili tahminim maç sonu üç buçuk set üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmide İsrail Leumit Lig'de Hapoel Ramat Gan kendi evinde Raanana'yı konuk ediyor. Raanana ligde on birinci sırada yer alıyor. Oynadığı yirmi karşılaşmada altı galibiyet, yedi beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, yirmi dört gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında Raanana'nın form durumu açısından baktığımızda bir galibiyet, dört beraberlik aldığı gözüküyor. Son karşılaşmasını kendi evinde Hapoel Petah Tikva ile oynadı ve bir birlik skorla maçtan beraberlikle ayrıldı. Goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda Raana'nın üç tanesini bir buçuk üstte tamamladığı gözüküyor. Ramat Gan ise ligde on dördüncü sırada yer alıyor. Oynadığı yirmi karşılaşmada beş galibiyet, sekiz beraberlik, yedi mağlubiyet aldı.
yirmi bir gol attı, otuz bir gol yedi, yirmi üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında Ramat Gan'ın form durumu açısından baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını deplasmanda Hapoel Afula ile oynadı. Hapoel Afula'yı deplasmanda iki sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Hap Ramat Gan'ın son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini bir buçuk üstte tamamladığı gözüküyor. Leumit Lig'deki Hap Ramat Gan Rana karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi birde Romanya Liga birde Farul Constanta ile Craiova karşı karşıya geliyor. Farul Constanta Romanya Ligi'nde altıncı durumda bulunuyor. Oynadığı yirmi bir karşılaşmada dokuz galibiyet, beş beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, on üç gol yedi, otuz iki puan topladı. Constanta'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Bukuresti ile oynadı. Bukuresti deplasmanda iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Constanta'nın goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini bir buçuk üstte tamamladığı gözüküyor. Craiova ise ligde on dördüncü sırada yer alıyor. Oynadığı yirmi bir karşılaşmada dört galibiyet, yedi beraberlik, on mağlubiyet aldı. on beş gol attı, yirmi bir gol yedi, on dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmasına form durumu açısından Craiova'nın bakacak olursak bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Mioveni ile oynadı ve golsüz sıfır sıfırlık skorla berabere kaldı. Goller açısından Craiova'nın son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Romanya Liga birdeki saat yirmi birdeki Constanta Craiova karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi birde İsrail Süper Lig'de Bnei ile Gilboa Galil karşı karşıya geliyor. Bnei Lig'de beşinci sırada yer alıyor. Oynadığı on üç karşılaşmada sekiz galibiyet, beş mağlubiyet aldı. bin yetmiş sekiz sayıyı karşı potaya yollarken kendi potasında bin otuz sekiz sayı gördü. Kazanma yüzdesi ise sıfır nokta altı yüz on beş. Son beş karşılaşması da Bnei'nin form durumu açısından baktığımızda dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Nes Ziona ile oynadı ve Nes Ziona'ya deplasmanda seksen dokuz seksen sekizlik skorla yenildi. Gilboa Galil ise İsrail Basketbol Ligi'nde on, onuncu sırada yer alıyor. Oynadığı on dört karşılaşmada beş galibiyet, dokuz mağlubiyet aldı. bin yüz üç sayı attı. bin yüz altmış yedi sayıyı kendi potasında gördü. Ortalama kazanma yüzdesi ise sıfır nokta üç yüz elli yedi. Son beş karşılaşmasına baktığımızda bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Hapoel Hayfa ile oynadı. Hapoel Hayfa'ya yetmiş iki altmış sekizlik skorla mağlup oldu.
İsrail Süper Lig Basketbol Ligi'ndeki saat yirmi birdeki Bnei Gilboa Galil karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sahibi kazanır bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi üçte İspanya La Liga ikide Real Sociedad'ın B takımıyla Cartagena karşı karşıya geliyor. Cartagena ligde onuncu sırada yer alıyor. Oynadığı yirmi üç karşılaşmada on galibiyet, üç beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol attı, otuz bir gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Huesca ile oynadı ve Huesca'ya üç sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından Cartagena son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. Real Sociedad B ise oynadığı yirmi üç karşılaşmada dört galibiyet, altı beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, otuz bir gol yedi, on sekiz puan topladı. Form durumu açısından son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Leganes'te oynadı, bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmanın dört tanesini bir buçuk üste tamamladı. Real Sociedad B, Cartagena La Liga ikideki yirmi üçteki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Maç saatine sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri dilerseniz değerlendirebilirsiniz. İki adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli tahminlerimi canlı Telegram grubumda, kupon tercihlerimi kombine grubumda her gün değil, iki günde, üç günde bir ara ara paylaşıyorum. Bu şekilde uyacak olanlar varsa herkesi Telegram grubuma beklerim. Telegram'ı telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Arkadaşlar bugün size toplamda beş tane mücadele verdim. Sizlere tahminlerimi önerdim. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup kendimin de oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan değil, yüzde yüz değil, yüzde yetmiş, yüzde seksen olan günün kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna bekleriz. Referanslarımız da nedir? Referanslarımız da YouTube'da olan silmediğimiz, devamlı orada duran, bakıp inceleyeceğiniz, başarımızı kendiniz, kendi gözlerinizle göreceksiniz videolarımızdır. Ama bir beğeniyi bile bizlere çok görüyorsunuz. yüzde seksen başarıya başka bir yerde bulabiliyorsanız başım üstünde yeri var ama bu kadar başarıya rağmen bir beğeni atmaya dahi üşeniyorsunuz. Ne diyeyim? Sağlık olsun. Ama ben hepinizi seviyorum. Bay bay. Allah'a emanet olun.